Vatandaşlık görevimi yaptım.
Arkamda bir kadın görüyorsunuz. Kadının omzunda bir çanta var ama o sıradan bir çanta değil. 62 yaşındaki ağır kalp hastası Gülşen Bark'ın kalbi omzunda atıyor. Çünkü o dünyanın en küçük yapay kalbiyle yaşıyor. Küçük bir çantaya sığan sadece 92 gram olan cihaz kalp nakli bekleyen hastaları ölümden kurtaracak.
Bu benim için çok kıymetli. Kalbimi çantamda taşıyorum.
En kıymetli varlığı kalbi göğsünde değil çantasında atıyor. Ama o çok mutlu. Çünkü dünyanın en küçük yapay kalbiyle hayata tutundu. İstanbul'da Profesör Süha Küçükaksu ve ekibi tarih yazdı.
Bir tek havuzla denize giremezsin çünkü bununla giremem. Ondan sonra işte dedim önemli değil, yeter ki rahat bir nefes alayım diye.
Gülşen Bark 62 yaşında, 14 yıldır kalp hastası. Acil kalp nakli listesindeydi. Umutsuzca beklerken doktorlar ona minicik bir cihazdan bahsetti.
Çok hafif bir cihaz, yaklaşık 92 gram. Sol karıncaya yerleştirilen bir bu cihaz sayesinde alınan kan aortaya pompalanıyor.
Anlattığı gibi gerçekleşti ameliyat.
Ameliyat oldum. Yoğun bakıma getirdiler. Ertesi günü yürüttüler. Bayağı bir yürüdük.
Gülşen Bark'ı hayata bağlayan işte bu küçücük yapay kalp pompası. Tam 71 milimetre uzunluğunda ve 30 milimetre eninde. Bu yapay kalp pompası sayesinde Gülşen Bark'la eşi ikinci baharlarını yaşıyorlar.
<laughs> Dünyanın en mutlu insanıyız şimdi biz.
Rahat nefes alıyorsunuz. Rahat şey yapıyorsunuz, yani yürüyebiliyorsunuz. 14 senelik kalp hastasıyım. Böyle bir rahatlık hiç yapmadım.
Doktorların hastayı internetten takip edebilmelerine olanak tanıyan mucize cihaz minicik ama tüm kalp hastaları için büyük bir umut. Çünkü yapay kalp daha önce ya tekerlekli arabayla taşınıyor ya da boylarından büyük yapay kalple yaşıyordu hastalar. Hayat onlar için çok zordu ama şimdi hepsinin umudu var.
Sağlık, hele ki kalp sağlığı gerçekten çok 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 önemli. Yaşayanlar bunu daha iyi bilirler diyelim. Ağrı'dan mesaj gelmiş, bir sitem mesajı. Ağrı Türkiye'nin bir ili değil midir, neden hava durumunda vermiyorsunuz diye. Türkiye haritamızın üzerine bütün illeri sığdıramıyoruz ama Ağrı için hemen özel bir tahmin yapalım. Hemen özel bir yer açalım, zaman ayıralım. Ağrı'da bugün hava yağışlı olmayacak ancak yarın itibariyle bölgeye yağış ulaşmış olacak. Hatta şöyle söyleyelim, hava sıcaklığı da yarın hissedilir derecede düşecek Ağrı'da ve civarındaki illerde. Dolayısıyla kar yağma ihtimali oldukça yüksektir. Bir de Adana'dan bir mesaj göndermiş. İzleyicimizin annesi bize biraz kızgınmış. Çünkü Adana'ya yağmurlu demişiz ama hali hazırda güneş varmış. Biz yağmurlu dediğimiz için çamaşır yıkamamış. Dolayısıyla bize biraz kızmış. İlerleyen dakikalarda, ilerleyen saatlerde yağmur gelince umarız bize teşekkür de edersiniz diyelim. Şimdi kısacık bir reklam arası istiyoruz. Bir mola alıyoruz izninizle. Sonrasında burada olacağız.